Ankara yamyamı Engin Dengiz'i duydunuz mu? Hazırlamış olduğum bu videoda bazı içerikler rahatsız edici olabilir. Hassas bir bünyeye sahipseniz videodan çıkmanız için tam zamanı. Ankara yamyamı Özgür Dengiz. Bazı kaynaklarda Ankara yamyamı, bazı kaynaklarda ise Ankara'nın Hannibal'ı olarak geçen seri katilin gerçek adı ise Özgür Dengiz'dir. 1980 senesinde doğan Dengiz, duygusal çalkantılarla dolu bir çocukluk geçirdikten sonra henüz 17 yaşındayken ufak bir tartışma sonucunda arkadaşını öldürür. Hapse koyulan Dengiz 3 sene sonra çıkarılan aftan yararlanarak serbest kalır ve sonrasında askere alınır. Askerde de rahat durmayan Dengiz birkaç defa kaçmaya çalışır. Firar girişimlerinden sonuç alamayınca daha da agresif bir ruh haline bürünür ve bir şekilde askerlikten de muaf hale gelerek topluma karışır. Askerliğini tamamladıktan yaklaşık 6 yıl sonra ikinci cinayetini işler. Bilgisayar mühendisi olan ve bilgisayar ürünleri satan bir vatandaşı öldürür. Mağazadan 2 adet laptop ve öldürdüğü kişinin şahsi cep telefonunu çalar. Sonrasında laptopları satmaya çalışır. Fakat sattığı kişi Dengiz'i bir anlamda kandırır ve aldığı laptoplar için herhangi bir ücret ödemez. Dengiz olay yerinden kaçmayı başarır ve bir şekilde kurtulur. Kaçak olarak yaşamaya başlar. Bu cinayetten yaklaşık 2 ay sonra Ağustos ayında ise Dengiz bir başka vatandaşı tam 8 yerinden silahla vurur. Dengiz'in 8 yerinden vurduğu kişi mucize eseri ölmez ve hayatta kalır. Hatta bazı söylentilere göre bu kişinin Dengiz'den laptopu alarak para ödemeyen kişi olduğu ve sokakta şans eseri karşılaştıklarını Dengiz'in bu kişiyi vurduğu söylenir. Lakin bu konu halen tam olarak aydınlatılamamıştır.
Bu cinayet teşebbüsü sonrasında izini kaybettirir ve yakalanmaz. Ta ki bir ay sonra işleyeceği cinayete kadar. Eylül ayına geldiğinde Dengiz kendisini tüm dünyanın tanımasını sağlayan cinayeti işler. Bir parkta oturan kişiye normal bir şekilde yaklaşır ve selamlaşırlar. Aralarında normal bir seyirde sohbet gelişir. Sakin bir şekilde konuşurlar. Sonrasında Dengiz etrafta kimse yokken bir anda adamın arkasına geçer, silahını çıkarır ve tam ensesine iki el ateş eder. Lakin bu cinayetin sonrasında Dengiz cesedi ortada bırakıp kaçmaz. Cesedi sürükleyerek ormanlık bir alana doğru taşır. Bir ağacın altına getirdiği cesedi belindeki bıçağıyla parçalamaya başlar. Direkt olarak bacaklarını ve kollarındaki etleri keser, kopardığı parçaları iki ayrı poşete koyar. Cesedi ise muşambaya sararak Mamak çöplüğüne atar. Poşetler ise bagajdadır. Cesetten kurtulduktan sonra eve giden Dengiz etlerin bir kısmını direkt olarak çiğ yer. Geri kalanını ise parçalara ayırarak buzdolabına koyar. Bazı parçaları ise sokakta gezinen sokak hayvanları için kapının dışına bırakır. Polisin yaptığı araştırma sonucunda 3. cinayetinden birkaç gün sonra yakalanır. Dengiz polis sorgusunda işlediği cinayetleri soğukkanlılıkla anlatır. Pişman olmadığını ve yakalanmasaydı öldürmeye devam edeceğini söyler. Cinayetleri işlemeden önce çok ilginç rüyalar gördüğünü ve kurban olmaktansa insanları kurban etmeyi yeğlediğini anlatır. Dedektiflerin çapraz sorgusunda Erzurumlu cinayetini de işlediğini kabul eden Dengiz, onları da kesip yiyecektim. Etraf çok kalabalık olduğu için kaçmak zorunda kaldım derken gülme krizine tutuldu. Dengiz polislere müebbet alır 30 yıl yatarım. O zamana kadar da nasıl olsa afla çıkarım dedi. Dengiz emniyetteki ifadesinin ardından çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. Bu arada Dengiz'in evinde yapılan aramalarda cinayetlerinde kullandığı silah, satır ve bıçaklar bulunur. Buzdolabında ise insan etleri vardır. Öldürdüğü Cemal Er'in etlerini kemiklerine kadar sıyırdıktan sonra bir kısmını yiyen Özgür Dengiz, emniyet çıkışı gazetecilerin sorularını yanıtsız bıraktı. Dengiz polislerin arasında götürülürken rahat tavırlarıyla dikkat çekti ve son olarak şu sözleri söyledi.
Taze insan eti yemeyi seviyorum. Yerken heyecanlanıyorum. Hayvan eti yemek bana kalırsa yaptığınız en büyük aptallık.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.